Betül sen ona su getir koy önüne, bir sürü böyle su içsin, ilaçlarını içsin. E hani şey sihirli değnek değil, daha bir tane ilaç içmiş. Bir tane ilaçla hemen bitecek değil. E onu söylemediniz mi doktora?
Abim yani.
Ha.
Şimdi, şimdi benim abi. Şimdi öldürür. Şimdi bir şey. Şimdi öldürürüm.
Akıllı
Öldürürüm.
Gönlüm kaçak yanında.
Buradan hep böyle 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 çizip böyle böyle çizip. Onun evi nerede?
Gönlüm kaçak yanında. İnzibat mı gönlüm kaçak yanında.
Hadi arabaları buraya sokarım ben. Büyük bir yer yapıp arabaları oraya sokayım.
E bugün yarın idare etsin de şey etsin.
Azap mı kaçak olur musun?
Bir de arabaları tek
Onun polikliniğe gitmesi lazım ha.
Benim bir
Yani acil anca o kadarını yapıyor. Polikliniğe gidecek. Pazartesi günü poli şey acilden giriş yapacak. Ondan sonra onu oradan polikliniğe yönlendirecekler. Oradan ona tahlil yaptı şey yapacaklar artık. Acil derlerse on, ona göre hemen işlem yapıyor.
Baba!
Şeyde
Bunu yıkmak ister misin?
Dur oğlum.
Arkana bak.
Şurada bir şey yapıyorum. Dur.
bir bak o dayınların oradaki hastanede şey varsa al randevu.
Ben yıkmak isterim.
Gönlüm kaçak yanında inzibat seni öpen yanında inzibat.
Ha?
Ya şimdi bu akşam nereye de götürsen her yer acildir.
İçin mi?
Anca özel doktora götürürsen hani belki bir şey bakar.
Ya bak hepsi birbirine birleşti ya, dur.
Ya özel doktorda da şimdi poliklinik şeyleri yok, doktorları yok.
Ben birleştim.
Oraya da koymuşlardır bir acil doktor.
Bak ben.